İsrail bir kez daha Suriye'ye saldırdı. Dün gece saatlerinde İsrail ordusuna bağlı birlikler Şam'ın kırsalındaki Beyt Cin kasabasına girerek bir eve baskın düzenlemek istedi. Ancak İsrail askerlerine açılan ateş sonucunda kısa süreli bir çatışmanın çıktığı belirtiliyor. Hatta İsrail ordusunun ekranda gördüğünüz bu görüntüleri paylaşmasının ardından İsrail medyası üçünün durumu ağır olmak üzere 6 İsrail askerinin yaralandığını bildiriyor. Ve bu çatışmaların ardından saatler sonra İsrail Hava Kuvvetleri Şam'ın kırsalındaki Beyt Cin kasabasına bir hava saldırısı düzenledi ve Şam yönetimi yapmış olduğu açıklamada İsrail'in hava saldırısı nedeniyle en az 13 sivil hayatını kaybetti ve 25 sivil de yaralanmış durumda dedi ki Suriye Dışişleri Bakanlığı da yapmış olduğu resmi açıklamada İsrail ordusuna çok sert tepki gösterdi. Şimdi Suriye Dışişleri Bakanlığı resmi açıklamasında şu ifadeleri kullanıyor. Suriye Arap Cumhuriyeti, İsrail işgal ordusuna bağlı bir devriyenin Şam kırsalındaki Beyt Cin beldesinin topraklarına sızarak sivillere ve mülklere karşı gerçekleştirdiği suç niteliğindeki saldırıyı en sert ifadelerle kınamaktadır. Bu olay savunmasız sivillerin durumunu istismar ederek belde sakinlerinin evlerine ve mülklerine yönelik açık bir saldırıya yol açmıştır. Dışişleri ve Gurbetçiler Bakanlığı işgal güçlerinin sızma girişiminde başarısız olmasının ardından Beyt Cin beldesini kasıtlı ve vahşi bir şekilde hedef alarak tam teşekküllü bir savaş suçu işlediğini vurgulamaktadır. Bu vahşice bombardımanın sonucunda kadın ve çocukların da bulunduğu çok sayıda sivil hayatını kaybetmiş, geniş çaplı bir yerinden edilme dalgası meydana gelmiş ve masum insanların evleri kasten hedef alınmıştır. Suriye Arap Cumhuriyeti bu tehlikeli saldırıların sonuçlarından ve ortaya çıkan can kaybı ve yıkımdan tamamen İsrail işgal makamlarını sorumlu tutmaktadır. Bu tür suç teşkil eden saldırıların sürmesi bölgedeki gerilimi tırmandıracak ve yeni çatışmaların patlak vermesiyle sonuçlanacak ve bu sonuçlanma tehlikeli bir aşamaya girildiğini de göstermektedir dedi Suriye Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada. Şimdi İsrail az önce gösterdiğim görüntülerin yanı sıra hava saldırısına dair de görüntüler paylaştı. Öte taraftan birçok ülkede İsrail saldırısını kınadı. Katar, Suudi Arabistan, Almanya, Türkiye ve Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu açıklamada İsrail saldırısını sert bir dille kınadığını belirtti. Şimdi dün gece saatlerinde de İdlib'de bir etkinlik vardı ve Ahmet Şara bu etkinliğe görüntülü bir görüşmeyle katıldı ve uzun bir açıklamada bulundu.
Bilindiği üzere geçtiğimiz gün Aleviler birçok kentte sokağa çıkmıştı ve federalizm talebini dile getirmişti. Ayrıca SDG de Alevilere destek olarak federalizm taleplerini bir kez daha bizler tanıyoruz ve bu talebi Şam'a yönelik bir kez daha biz de dile getiriyoruz demişti. Şimdi Ahmet Şara, Alevilerin gerçekleştirdiği protestolar ve SDG'nin taleplerine ilişkin uzun bir açıklama yaptı. Ve açıklamalarında da şunları vurguladı. Son 2 gün içinde birçok meşru halk talebine tanık olduk ve ancak bazıları adını koymak gerekirse siyasallaştırıldı. Devlet çeşitli talepleri dinlemeye ve bunları ciddi bir şekilde tartışmaya tamamen hazır olduğunu bir kez daha teyit ediyor. Suriye sahil bölgesi Suriye toplumunun uyumunu yansıtan ve ulusal birliğin gücünü teyit eden tüm unsurlara sahiptir. Buradaki sosyal ve mezhepsel çeşitlilik Suriye devleti için bir zenginlik teşkil eder ve tartışma veya çekinme konusu değildir. Ayrılma veya federalizmle ilgili öneriler çoğunlukla dar yorumlardan veya siyasi bilinç eksikliğinden kaynaklanıyor. Çünkü federal devletlerde bile savunma, güvenlik, dış ilişkiler ve ekonomi gibi egemen kurumlarda güçlü merkeziyetçilikler var ve bunlar bölünemez kurumlardır. Suriye coğrafyası birbirine bağlı ve bütünleşiktir ve herhangi bir bölümü diğerinden ayırmak zordur. Sahil bölgesi kaynakları doğrudan doğu bölgesine bağlı olduğundan diğer bölgelerden bağımsız bir otoriteye sahip olamaz. Aynı şekilde Doğu bölgesi de kıyı şeridine bağlıdır. Ayrıca deniz çıkışı olmayan Suriye stratejik ve ekonomik gücün önemli bir bölümünü kaybeder. Suriye'nin çeşitli bölgeler arasındaki mevcut ekonomik ve sosyal entegrasyon bölünme veya ayrılık çağrılarının bir ölçüde siyasi cehaleti ve devletin gerçekliğine aşina olmama durumunu yansıttığını kanıtlıyor. Bazılarının önerdiği federalizm kavramı bile özünde Suriye'deki yerel yönetim çerçevesinden özellikle de 10 yıldan uzun bir süre önce çıkarılan ve bugün önerilen kavramların çoğunu içeren ve üzerinde değişiklik yapma imkanı bulunan 107 sayılı kanundan farklı değil. Siz yaklaşık 5 milyon insanın yaşadığı ve çok sayıda kurumu barındıran İdlib deneyimini anlatıyorum. Bize bölünme teklif edildi. Ancak Suriye'nin birleşik bir devletten başka bir şey olmasını kesinlikle reddettik. Bombalama, yıkım ve yerinden edilmelerle dolu çok zor, çok zor koşullarda yaşıyorduk ve insanların 3'te 2'sinden fazlası kamplardaydı. Buna rağmen gelişmiş bir ekonomi ve hizmet modeli sunmayı başardık diyor Ahmet Şara.
Şimdi İdlib'deki hani bu programda daha uzun açıklamalar yapıyor tabii ama benim dikkatimi çeken satır başları bunlardı. Peki ne demeye çalışıyor Ahmet Şara? Aslında federalizm ve özerklik taleplerine ilişkin daha detaylıca konunun etrafını da ele alarak bir açıklama yapmış durumda. Yani artık federalizm ve özerklik taleplerine tamamen kulakları kapatmak yerine federalizm ve özerklik taleplerinin neden kabul edilemeyeceğini vurguluyor. Ancak bunu, yani federalizm ve özerklik taleplerini dar bir çerçeveden bakan kesimlerin istediğini ve aynı zamanda bu talebin Suriye formülü için yani uygun olduğunu söylemek siyasi cehaletten başka hiçbir şey değildir diyor. Ve ben İdlib'i kontrol ederken, yani HTŞ olarak İdlib'de bulunduğumuz zaman da bize federalizm teklif edildi diyor. Ancak biz bu federalizmi bu teklifi kabul etmedik. Çünkü biz birleşik bir Suriye'den yanaydık diyor. Yani özerklik ve federalizm talepleri kesinlikle kabul edilemez. İşte Alevilerin bu taleplerini kabul edemeyiz. SDG'nin bu taleplerini kabul edemeyiz. Dürzilerin bu taleplerini kabul edemeyiz. Ancak diyor güçlü bir merkeziyetçi sistemle bazı konuları işleyebiliriz diyor. Ancak tabi Dürziler, özellikle SDG ve Alevilerin açıklamalarına baktığımızda da güçlü bir merkeziyetçiliğe karşı olduklarını anlıyoruz. Yani SDG merkezi bir sistem yani Suriye'de artık uygulanamaz diyor. Bizim bu aman aman vazgeçilmez dediğimiz en temel, en temel gerekçelerimizden biridir diyor. Ki SDG'nin yanı sıra dediğim gibi bunu Aleviler ve aynı zamanda Dürziler de söylüyor. Yani bir çıkmaz hala söz konusu. Bunu anlatmaya çalışıyorum ki Ahmet Şara'nın bu açıklamaları sonrası ve İsrail'in saldırılarıyla beraber Suriye halkı, daha doğrusu Suriye'de, Şam'da, Dera'da, İdlib'de halk sokaklara çıktı. Federalizm ve özerklik taleplerine karşı sokaklara çıktılar. Ve bu taleplerin kabul edilemez olduğunu vurguladılar. Birleşik bir Suriye istiyoruz denildi bu eylemlerde. Ki Lazkiye'de de sokağa çıkıldı. Onu da ifade edeyim. Ve tabii bunlarla sınırlı değil gelişmeler. Halk Ahmet Şara'nın bu açıklamaları sonrası protestolara çıkınca haliyle İsrail saldırısı da gerçekleşince bu protestolarda İsrail'de kınandı. İsrail'de sert bir dille eleştirildi. Hatta İsrail bayraklarının yakıldığı görüntüler de var. Onu da şöyle ekrana getireyim. Şimdi Şam'daki Meydanda federalizm ve özerklik taleplerine ilişkin sokağa çıkanlar İsrail saldırısıyla beraber İsrail bayrağını da yakıyor. Şimdi bu gösteriler, bu protestolar Suriye'de devam ediyor hala bu dakikalarda, bu saatlerde. Onu da özellikle vurgulayayım. Şimdi Ahmet Şara'nın açıklamalarının ardından şimdi yapmış olduğu çağrıyla Alevileri protestolara çağıran ve etkili gücümüzü ortaya koyduk diyen Yüksek Alevi İslam Konseyi Başkanı Şeyh Gazal Gazal El Nahar gazetesine yeni bir röportaj verdi ve Ahmet Şara'nın ardından o da şunları söyledi. Bizim için gerçek bir dönüm noktası olan tarih bu otoritenin Alevi bölgelerinde ciddi ihlallerde bulunduğu 7 Mart'tır. Oturma eylemine verilen tepkinin boyutu acının boyutunun bir göstergesi ve Alevilerin marjinalleştirilmeyeceğine dair bir mesajdır. Federalizm talebinden taviz vermeyeceğiz. Federalizm de dahil olmak üzere taleplerimizi destekleyen ülkeler ve kuruluşlar var. Ülkenin tüm bileşenlerinden liderlerle iletişim halindeyiz. Bana yönelik tehditler onların yalanlarına karşı hakikati savunmak için sesimi yükselttiğim anda başladı. Dünyada duruşumu değiştirebilecek veya ilk günden beri yükselttiğim sesi susturabilecek hiçbir güç yok. Bu otorite çeşitli düzeylerde bizimle temas kurmaya çalıştı ancak ben reddettim. Çünkü amaç ortaklık değil, teslimiyet dayatmaktı ve bu benim kabul edebileceğim bir şey değildi. Her türlü iletişimi reddettim diyor. Yüksek Alevi İslam Konseyi Başkanı Şeyh Gazal Gazal da yapmış olduğu açıklamalarda yani ölüm tehditleri aldığını ifade ediyor. Federalizm talebinden asla taviz vermeyeceğiz diyor ve Şam yönetiminin kendisiyle iletişime geçtiğini ancak kendisinin bunu defalarca reddettiğini, kabul etmediğini söylüyor. Şimdi ayrıca Abdullah Öcalan'ın biliyorsunuz komisyon heyeti AK Parti, MHP ve DEM Parti milletvekilleri, her partinin bir milletvekili yani İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşmüştü ve ben bu ekranlardan hep şunu söylüyordum. Şimdi elbette ki memlekette yürüyen süreçle ilintili bu İmralı ziyareti ama ana konu başlığı SDG olacak demiştim. Yani Suriye meselesi olacak demiştim ve öyle de olmuş. Şimdi İmralı'ya giden heyet arasında bulunan Gülistan Kılıç Koçyiğit, yani DEM Parti'nin Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit, şimdi Suriye başta olmak üzere Öcalan'ın birçok konu hakkında yaptığı değerlendirmeleri aktarıyor ve Abdullah Öcalan'la yani içeride heyetin ne konuştuğuna dair meseleleri Gülistan Kılıç Koçyiğit şöyle aktarıyor. Direkt aslında onun ağzından okumasını yapayım.
Suriye konusu görüşmesi, yani Suriye konusu görüşmenin ana eksenini oluşturuyordu. Heyet üyeleri de daha ziyade Suriye ile ilgili daha fazla soru sordular. Suriye'deki sürecin buradaki sürece olası etkileri ve Suriye'deki gelişmelerin kendisi biraz daha görüşmenin ana odağını oluşturuyordu. Suriye bağlamında da şunu çok açık ve net bir şekilde söyledi Abdullah Öcalan. Çok uzun bir süre Esad yönetimi vardı ve Esad yönetiminin karakteristik özelliği en nihayetinde bir diktatörlüktü ve yıllarca da böyle yaşadılar. Bugün bir Ahmet Şara yönetimi var. Eğer gerçekten demokratikleşme olmazsa en nihayetinde bu da bir diktatörlüğe gidecektir demiş Abdullah Öcalan ve o anlamıyla olmazsa olmaz diye ifade ettiği en temel şeylerden birisinin yerel demokrasi olduğunun altını çizmemiz gerekiyor diyor Gülistan Kılıç Koçyiğit. Yani Abdullah Öcalan bunları söylüyor. Ve Türkiye'de mesele bir ikililik üzerinden tartışılıyor. YPG silah bırakacak mı, silah bırakmayacak mı? Bütün tartışmanın ana ekseni Suriye bağlamında buraya kilitlenmiş durumda ve cevabı da evet veya hayır diye ifade edilmeye çalışılıyor. Silah bırakacak mı? Buna evet ya da hayır deyin gibi bir yaklaşım ele alınıyor. Oysa ki Sayın Öcalan bu meseleyi biraz uzun ve detaylı olarak görüşmede ele aldı. Demokratikleşme olmazsa Şara'nın neye dönüşeceğini ifade etti. Silah bırakma başlığı açısından da şunları söyledi. 10 Mart mütabakatını önemsediğini ve uygulaması gerektiğini söyledi. Uygulanması gerektiğini söyledi. Belki Suriye bağlamında da en temel alçı çizilmesi gereken vurgunun da bu olduğunu söylemek gerekiyor. 10 Mart mütabakatı SDG yönetimiyle oradaki geçici hükümet arasında yapılan mütabakatın, yani Mazlum Abdi ile Ahmet Şara arasında imzalanan mütabakatın uygulanması gerektiğini, bunu önemsediğini belirtti. Bu anlamıyla özellikle silahlı güçlerin orduya entegrasyonu ama aynı zamanda yerel asayiş güçlerinin olması gerektiğini de Abdullah Öcalan dile getirdi. Birini İçişleri Bakanlığı, diğerini Milli Savunma Bakanlığı olarak ifade etti. İkili düşünebilirsiniz dedi. Biri Milli Savunma Bakanlığı'na ordu olarak entegre olacak. Yerel asayiş güçleri ise İçişleri Bakanlığı'na bağlı yerel asayiş olacak. Onun gibi düşünülebilir dedi ve bu konunun etraflıca tartışılması gerektiğinin altını çizdi Abdullah Öcalan. Suriye konusundaki tutumunun çok yapıcı olduğunu ifade etmem gerekir diyen Gülistan Kılıç Koçyiğit sözlerini de şöyle sürdürüyor.
Oradaki sorunların diyalogla aşılabileceğine inanıyor Sayın Öcalan ve kendisinin de bu konuda çok etkili olacağını da açık ve net bir şekilde söyledi. Zaten bu soru kendisine de sorulduğunda evet oradakiler de beni dinlerler dedi. Ama bunun için tabii ki koşulların oluşması gerektiğinin altını çizdi. Sonuçta koşullar oluşursa, diyalog zeminleri gelişirse, görüşülebilirse birçok sorunu aşabileceğini, birçok sorunun çözülmesine katkı sunabileceğini özel olarak ifade etti diyor Gülistan Kılıç Koçyiğit yapmış olduğu açıklamada. Bugün biraz aslında uzun bir okumaları aktarıyorum çünkü çok önemli. Yani tarafların verdiği mesajlar aslında medyanın tartıştığı ve aktarmış olduğu haberlerle çelişiyor. Yani Abdullah Öcalan da direkt işte SDG tamam hadi silah bıraksın da entegre olsun gibi bir şey söylenmişçesine bir tartışma veya haberler var ya, bunun doğru olmadığını, tam manasıyla bu şekilde olmadığını anlatmaya çalışıyorum. En azından o heyetin içerisinde bulunan isimlerin yapmış olduğu açıklamalarda bu ortaya koyuluyor. Mesela MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yonter de bir açıklama yaptı bugün. Ve İsrail boş durmuyor, Suriye'nin güneyine kene gibi emiyor, bölgeye fitne saçıyor, hem Dürzleri kullanmak istiyor hem de YPG-SDG'ye nüfuz ediyor. YPG-SDG mutlaka silah bırakmalıdır. Gayrimeşru şekilde silahla dolaşamaz, ya defolup gidecek ya da her türlü mücadeleye hazır olacak diyor MHP Genel Başkan Yardımcısı. Yani özellikle az önce dediğimi, yaklaşık 3 dakika önce söylediğimi tekrar ifade edeyim. İmralı'ya gidilmesindeki en temel başlıklardan bir tanesinin Suriye detayı olduğunu düşünüyorum ben hala. Ki gelen açıklamalara baktığımızda da bunun bu şekilde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Gelişmeleri konuşmaya, aktarmaya, dilimiz dönebildikçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.